Merhaba çocuklar. Masalımızın adı Bremen Mızıkacıları. Çok eskiden Bremen şehrine yakın bir çiftlikte yaşlı bir eşek yaşıyormuş. Bu eşek doğduğundan beri çiftliğin tüm işlerini tek başına yaparmış. Ama zamanla yaşlanmış ve işleri aksatmaya başlamış. Artık önceleri ona hiç kızmayan sahibi sürekli ona bağırıyor ve dinlenmesine hiç fırsat vermiyormuş. Bu durum bir gün eşeğin canına tak etmiş ve çiftliği terk etmiş. Müziği çok seven eşek çalgıcılık yapmak istiyormuş. Bunu da en kolay şehirde, yani Bremen'de yapacağını düşünmüş. Yollara düşmüş. Bir süre gittikten sonra yolun kenarında yatan bir av köpeğiyle karşılaşmış. Hayvan çok yorgun gözüküyormuş. Eşek sormuş. Çok mu yoruldun? Hiç sorma. Yorgunluk değil benimki. Yaşlılık. Kimse istemiyor artık beni. Bundan böyle ne yapacağımı bilmiyorum demiş. Eşek, o zaman benimle gel. Şehre gidiyorum. Orada çalgıcılık yapacağım. Hem belki de bir bando kurarız, ne dersin? Bu teklif köpeğin çok hoşuna gitmiş. Birlikte yola devam etmişler. Bir süre sonra yol kenarında bir kediye rastlamışlar. Kedi asık suratıyla somurtup duruyormuş. Eşek, ne oldu? Neden somurtup duruyorsun bakalım? Diye sormuş. Artık fare kovalamak bir yana onları zor görür oldum. Hiçbir işe yaramayan biriyim ben demiş üzgün üzgün. O zaman sen de bize katıl. Şehirde bir bando kurmaya gidiyoruz demiş eşek. Zaten ne yapacağını bilemeyen kedi memnuniyetle kabul etmiş bu teklifi. Sonra da üç kişi olarak koyulmuşlar yola. Bir süre sonra bir çiftliğe gelmişler. Kapıda duran horoz ciyak ciyak ötüyormuş. Eşek sormuş. Neden böyle acı acı ötüyorsun? Neyin var senin? Horoz, yarın çiftliğe gelecek misafirlere beni yemek diye ikram edecekler. Ben bağırmayayım da kim bağırsın ha? Ü, ü, ü. Benim zavallı kardeşim, bu güzel sesinle sen de bize katılsana. Hem canını kurtar hem de bizimle şehirde çalgıcılık yap. Ne dersin? Horoz bu teklifi çok beğenmiş ve onlarla birlikte o da düşmüş yollara. Az gitmişler, uz gitmişler. Sonunda Bremen'e gelmişler. İlk rastladıkları eve doğru yönelmişler. Amaçları hem biraz dinlenmek hem de karınlarını doyurabilmekmiş. Ama bilmedikleri bir şey varmış. O da evdekilerin haydutlardan başkası olmadığıymış.
En uzun boyluları olan eşek yaklaşmış önce pencereye. İçeride yemek yiyen adamları görmüş. Görmüş görmesine ama adamların yüzlerine bakınca bunlar iyi insanlar olamaz diye düşünmüş. Hemen geri dönüp arkadaşlarına gördüklerini anlatmış. Birden bir plan yapmışlar. Buna göre eşek ön ayaklarını kaldırıp pencereye dayanacak. Köpek eşeğin sırtına çıkacak, kedi köpeğin üstüne tırmanacak, horoz da uçup en tepeye yerleşecek. Planı uygulamışlar. Sonra bir ağızdan şarkı söylemeye başlamışlar. Eşek anırıyor, köpek havlıyor, kedi miyavlıyor, horoz da ötüyormuş. Buna bir de yüklendikleri camın kırılması eklenince içeridekiler korku içinde kendilerini dışarı atıp kaçmaya başlamışlar. Bizim dört ahbap çavuş da hazır sofraya kurulup afiyetle yemeklerini yemişler. Karınlarını iyice doyurduktan sonra yol yorgunluğu içinde uyuyakalmışlar. Vakit gece yarısına yaklaştığı sırada haydutlar evlerine geri dönmüşler. Ama içeri girecek cesareti bir türlü bulamıyorlarmış. Sonunda içlerinden biri içeri girme cesaretini göstermiş. Adamı içeride ilk gören kedi olmuş ve görmesiyle de pençelerini adamın suratına geçirivermiş. Haydut korku içinde öbür odaya koşmuş. Bu sefer de buradaki köpek atlamış zavallı adamın üzerine. Adam nereye kaçacağını bilemeden oradan oraya koşturuyormuş. Karanlıktan göremeyen gözlerle ne yaptığını bilmeden bu kez de eşeğin yanına gelmiş. Oradan da hayatında yemediği tekmeyle ayrılmak zorunda kalmış. Tam dışarı çıktım kurtuldum dediği sırada çatıdaki horozla karşılaşıvermiş. Ondan da nasibini aldıktan sonra arkadaşlarının yanına ancak gelebilmiş. Arkadaşları onun bu halini gördüklerinde değil eve girmek, şehre bile bir daha gelmemeye karar vermişler. İşte o günden sonra orası Bremen mızıkacılarının evi olarak anılmış. Gördünüz mü çocuklar? Yine birlik olup kötülükleri yendik. Hoşça kalın. Başka bir masalda görüşmek üzere.